Bir yerde enflasyon var ama ekonomide değil. Geçen yıl siyasi parti cenneti ülkemizde yirmi yedi siyasi parti daha kuruldu. Artık Türkiye'de yüz yedi parti var.
bin dokuz yüz seksen darbesiyle demokrasiye ara verildi. Siyasi partilerin tümü kapatıldı. Parti liderleri önce gözetim altında tutuldu, ardından da yargılandı. bin dokuz yüz seksen iki yılında anayasa değişikliğinin hemen ardından siyasi partiler dönemi yeniden başladı. bin dokuz yüz seksen üç yılında Demokrat Parti kuruldu. Demokrat Parti'yi yine aynı yıl kurulan M H P, bin dokuz yüz seksende kurulan Millet Partisi, bin dokuz yüz seksen beşte kurulan D S P ve bin dokuz yüz doksan ikide kurulan Vatan Partisi ve C H P izledi. Listede ilk parti Ötüken Birliği Partisi, Adalet Birlik Partisi, Yenilik Partisi, Güzel Parti, Cesur Düşünce Partisi, Umut Partisi gibi partiler de yer alıyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın verilerine göre geçen yıl Türkiye'de adeta siyasi parti patlaması yaşandı. iki bin yirmide tam yirmi yedi parti kuruldu. Genel Başkanlığını Mustafa Sarıgül'ün yaptığı Türkiye Değişim Partisi ile Ali Babacan'ın genel başkanı olduğu Deva Partileri siyasi arenaya çıktı. iki bin on dokuzda üç, iki bin on sekiz yılında ise sadece iki parti kurulmuştu. Üye sayıları bakımından listenin ilk sırasında AK Parti bulunuyor. AK Parti'nin bir Nisan iki bin yirmi bir itibariyle on milyon dokuz yüz seksen dört bin üç yüz on iki üyesi var. AK Parti bir milyon iki yüz elli yedi bin yüz on üye ile C H P, dört yüz yetmiş dokuz bin yüz doksan yedi üye ile M H P, üç yüz altmış sekiz bin üç yüz kırk dört üye ile İYİ Parti izlerken H D P'nin kırk bin beş yüz yirmi sekiz üyesi bulunuyor.